Sağ ol. Zahmet oldu.
Ne zahmeti. Afiyet olsun.
Duyuyor musun?
Neyi?
Sessizliği. Hiç ses yok evde. Çıt çıkmıyor.
Haklısınız.
Ne oldu?
Siz ses deyince yurt geldi aklıma. Biz de orada sessizliğe hasrettik. Biri horlar, biri uykusunda konuşur, biri tekme atar uyurken. Yani mutlaka bir ses çıkar. Bir daha şikayet etmeyeceğim. Sessizlik daha kötü.
Doğru. Bizde de var huylar. Bizimkilerde deli yatan Eda'dır. Gecede 4 defa kalkıp yorganı böyle kundak gibi sardığım olur etrafına. Yakında yorganı yatağına çivileyeceğim, o da rahatlayacak ben de. Naz'ı zaten biliyorsun. Prenses olduğu için zor uyur. Gerçi seninle rahat uyuyor. Ama senden önce Asiye Hanım'a, diğer dadılara, bakıcılara neler çektirdi. O kasede masal okuma hikayesini de o yüzden icat ettim.
Ama işe yarıyor.
Vallahi yarıyormuş. <laughs> Beni de uyuttu sonunda.
Evet.
Sen beni gördün mü?
Yani kapı aralık kalmış, o kadar gördüm.
O yüzden çocuklara hep söylerim, kapınızı hep kapalı tutun diye.